Birinci Roswell Olayı bin dokuz yüz kırk yedi. Olay, belki de tüm uzaylı iddialarının en bilineni, bin dokuz yüz kırk yedi yazında New Mexico'daki Roswell yakınlarında bir çiftlik arazisine düşen bir cisimle ilgilidir. Başlangıçta A B D Hava Kuvvetleri, düşen cismin bir uçan daire olduğunu duyurdu, ancak bu açıklama hızla hava balonu olarak değiştirildi. Bu hızlı ve çelişkili açıklamalar, olayın bir uzaylı gemisi kazası olduğu ve hükümetin gerçeği örtbas ettiği yönünde spekülasyonlara yol açtı. Detaylar. Olayın tanıkları arasında ilk bulguyu yapan çiftçi V W Brazel ve olay yerini inceleyen askeri personel vardı. İddialara göre düşen enkaz parçaları metalik, son derece hafif ve olağanüstü dayanıklıydı. Bazı iddialar, enkazla birlikte uzaylı cesetlerinin de bulunduğunu ve bunların gizlice otopsi için götürüldüğünü öne sürdü. Yıllar sonra olaya karışan askeri personel ve siviller, kamuoyuna farklı ve çelişkili ifadeler verdiler, bu da komplo teorilerini daha da güçlendirdi. Hükümet, olayın bir Mogul projesi balonu olduğunu açıklasa da, komplo teorisyenleri ve U F O meraklıları için Roswell, uzaylılarla ilgili en büyük örtbas vakası olmaya devam ediyor. iki. Betty ve Barney Hill kaçırılma olayı bin dokuz yüz altmış bir. Olay, Betty ve Barney Hill, bin dokuz yüz altmış bir yılında New Hampshire'daki bir yolculuk sırasında uzaylılar tarafından kaçırıldıklarını iddia eden ilk çiftlerden biriydi. Bu olay, modern uzaylı kaçırılma anlatılarının temelini oluşturdu. Detaylar. Çift, Kanada'dan New Hampshire'a dönerken yolda parlak bir ışık gördüklerini ve daha sonra zamanlarının kaybolduğunu fark ettiklerini söylediler. Olaydan sonra Betty, sürekli kabuslar görmeye başladı ve hipnoz altında, gri tenli, büyük gözlü uzaylılar tarafından bir uzay gemisine götürüldüklerini, üzerlerinde tıbbi deneyler yapıldığını ve vücutlarından örnekler alındığını anlattı. Barney de benzer hikayeleri hipnoz altında anlattı. Bu olay, uzaylı kaçırılma fenomenine olan ilgiyi büyük ölçüde artırdı ve daha sonraki pek çok benzer iddiaya ilham verdi. Olayın inandırıcılığı, hipnoz altındaki tutarlı hikayeler ve çiftin olaydan sonra yaşadığı psikolojik travmalarla desteklendi. Üçüncü Pascagoula olayı bin dokuz yüz yetmiş üç. Olay, Mississippi, Pascagoula'da bin dokuz yüz yetmiş üç yılında Charles Hickson ve Calvin Parker adlı iki balıkçı, devasa, oval bir U F O tarafından kaçırıldıklarını ve uzaylılar tarafından incelendiklerini iddia ettiler. Hickson ve Parker, nehir kenarında balık tutarken yanlarına inen parlak bir cisimden üç yaratığın çıktığını ve kendilerini bir uzay gemisine götürdüklerini söylediler. Yaratıklar, gri renkli, kırışık ciltli, bacakları olmayan ve havada süzülen varlıklardı.
Balıkçılar, gemide tıbbi incelemelere maruz kaldıklarını ve daha sonra geri bırakıldıklarını iddia ettiler. Olaydan sonra polise başvurdular ve hikayeleri, yalan makinesi testleri ve psikolojik değerlendirmelerle desteklendi. Olay, uzaylı kaçırılma vakaları arasında en dikkat çekici ve tartışmalı olanlardan biri olarak kaldı çünkü tanıkların şok edici derecede tutarlı ve samimi ifadeleri vardı. dört. Rendlesham Ormanı Olayı bin dokuz yüz seksen. Olay. İngiltere'deki Rendlesham Ormanı'nda bin dokuz yüz seksen yılında A B D Hava Kuvvetleri personeli tarafından gözlemlenen ve İngiltere'nin Roswell'i olarak adlandırılan bir dizi U F O olayı yaşandı. Olaylar, R A F Woodbridge ve Bentwaters üsleri yakınlarındaki ormanda meydana geldi. Askeri personel, üç gece boyunca tanımlanamayan parlak ışıklar ve garip bir uzay gemisiyle karşılaştıklarını iddia ettiler. Çavuş Jim Penniston, bir cisme yaklaştığını ve üzerinde hieroglif benzeri semboller gördüğünü belirtti. Başka bir asker olan Teğmen Colonel Charles Halt ise olayları kendi gözleriyle gördüğünü ve üssün kayıtlarında da bu olayların yer aldığını doğruladı. Olayın resmi raporları ve tanık ifadeleri İngiliz Savunma Bakanlığı tarafından yayınlanmasına rağmen olayın doğası hakkında kesin bir açıklama yapılamadı ve birçok komplo teorisine yol açtı. beş. Phoenix Işıkları bin dokuz yüz doksan yedi. Olay. bin dokuz yüz doksan yedi yılında Arizona'da binlerce kişinin aynı anda tanık olduğu ve kilometrelerce genişliğe yayılan devasa V şeklinde bir U F O gözlemi gerçekleşti. Bu olay, tarihteki en büyük toplu U F O gözlemlerinden biri olarak kabul edilir. Phoenix, Arizona ve çevresindeki şehirlerde binlerce insan, gökyüzünde yavaşça hareket eden, mükemmel bir V formasyonunda sıralanmış parlak ışıklar gördüklerini bildirdi. Işıklar sessizdi ve hiç kimse bir uçak sesi duymadı. Gözlemler saatlerce sürdü ve birçok kişi tarafından videoya kaydedildi. Hava kuvvetleri başlangıçta ışıkların askeri tatbikatlara ait işaret fişekleri olduğunu iddia etse de, tanıkların sayısı, gözlemin süresi ve ışıkların benzersiz formasyonu bu açıklamanın yetersiz olduğu yönünde yaygın bir inanışa yol açtı. Dönemin Arizona valisi Fife Symington Tendreri de daha sonra bu olayın gerçek bir U F O olduğunu düşündüğünü belirtti. altı. Travis Walton kaçırılma olayı bin dokuz yüz yetmiş beş. Olay, Arizonalı bir oduncu olan Travis Walton, bin dokuz yüz yetmiş beş yılında bir U F O tarafından kaçırıldığını ve beş gün boyunca kayıp kaldığını iddia etti. Olay, Walton'ın iş arkadaşları tarafından da doğrulanmasıyla büyük yankı uyandırdı. Walton ve altı iş arkadaşı, ormanda çalışırken parlak bir ışık gördüklerini ve yaklaşan bir U F O ile karşılaştıklarını söylediler.
Walton, U F O'ya çok yaklaştığında bir enerji ışını tarafından vuruldu ve bayıldı. İş arkadaşları korku içinde olay yerinden kaçtılar ve daha sonra Walton'ın kayıp olduğunu bildirdiler. Beş gün sonra Walton, yaşadığı kasabanın yakınlarında şaşkın ve travmatize bir halde bulundu. Hatırladığına göre, uzaylılar tarafından bir uzay gemisine götürülmüş ve üzerinde tıbbi deneyler yapılmıştı. Walton'ın hikayesi, yalan makinesi testlerinden geçti ve iş arkadaşlarının ifadeleri de onu destekledi. Bu olay, uzaylı kaçırılma iddiaları arasında en iyi belgelenmiş ve tartışılan vakalardan biri olarak kabul edilir. yedi. Tehran U F O Olayı bin dokuz yüz yetmiş altı. Olay, bin dokuz yüz yetmiş altı yılında İran'ın başkenti Tahran üzerinde bir dizi askeri pilot, tanımlanamayan uçan nesnelerle karşılaştıklarını ve radar temasları olduğunu bildirdi. Bu olay, askeri yetkililer tarafından da doğrulanan nadir U F O gözlemlerinden biridir. Bir gece, Tahran'daki havalimanı kulesi gökyüzünde parlak bir ışık raporu aldı. Olay yerine gönderilen iki İran Hava Kuvvetleri F dört Phantom Tobant jeti bu cismi engellemeye çalıştı. Pilotlar, cismin radarlarında göründüğünü ve inanılmaz hızlarda manevralar yaptığını belirtti. Bir pilot, cismin çok parlak olduğunu ve yanından daha küçük bir cismin ayrıldığını gördüğünü iddia etti. Daha da çarpıcı olanı, jetlerin silah sistemlerinin ve elektroniklerinin cisim yaklaştığında arızalanmasıydı. Olay, A B D Savunma İstihbarat Teşkilatı, D I A tarafından da belgelendi ve pilotların raporları askeri kaynaklar tarafından doğrulandı. Bu olay, U F O'ların askeri hava sahasında ciddi bir tehdit oluşturabileceği endişesini artırdı. sekiz. Varginha Olayı, bin dokuz yüz doksan altı. Olay. Brezilya'nın Varginha şehrinde bin dokuz yüz doksan altı yılında uzaylı bir varlığın ele geçirildiği iddia edilen bir olay yaşandı. Bu olay, Brezilya'nın Roswell'i olarak da bilinir. İddialara göre bin dokuz yüz doksan altı Ocak ayında Varginha yakınlarında bir U F O düştü ve olay yerinde birkaç uzaylı varlık bulundu. Tanıklar, küçük, kahverengi tenli, büyük başlı ve kırmızı gözlü varlıklar gördüklerini söylediler. Askeri ve sivil yetkililerin varlıkları yakaladığı ve gizlice askeri hastanelere götürdüğü iddia edildi. Üç genç kız ilk olarak bir uzaylıyı ormanlık bir alanda gördüklerini ve daha sonra polise bildirdiklerini söylediler. Olay, Brezilya ordusu tarafından inkar edilse de yerel halk ve bazı askeri kaynaklar arasında olayın gerçek olduğuna dair güçlü bir inanç var. Olay, Brezilya'da ve dünya genelinde büyük bir sansasyon yarattı ve birçok kitap, belgesel ve makaleye konu oldu. dokuz. Kecksburg Olayı bin dokuz yüz altmış beş. Olay, bin dokuz yüz altmış beş yılında Pennsylvania'daki Kecksburg kasabası yakınlarına düşen tanımlanamayan bir cisim, Acorn, Palamut şeklinde bir uzay aracı veya bir uzaylı gemisi olduğu iddialarına yol açtı. Görgü tanıkları, gökyüzünden düşen parlak bir ateş topu gördüklerini ve daha sonra ormanlık alana inen bronz renkli P üç alamut şeklinde, üzerinde hieroglif benzeri semboller olan bir cisim bulduklarını söylediler. Olay yerine hemen ordu ve hava kuvvetleri geldi ve bölgeyi kordon altına aldı. Tanıklar, askeri personelin büyük bir kamyonla cismi olay yerinden götürdüğünü bildirdiler. Hükümet, olayın bir meteor veya uzay enkazı olduğunu iddia etti. Ancak bu açıklama, cismin şekli, boyutu ve tanıkların detaylı anlatımları nedeniyle pek kabul görmedi. Olay, Roswell'e benzer şekilde bir örtbas vakası olarak yorumlandı ve NASA'nın da olaya karıştığına dair spekülasyonlar ortaya çıktı. on. Ariel Okulu U F O Gözlemi bin dokuz yüz doksan dört. Olay, Zimbabwe'deki Ariel İlkokulu'nda bin dokuz yüz doksan dört yılında altmıştan fazla öğrenci okul bahçesine inen bir U F O ve içinden çıkan uzaylı varlıklarla karşılaştıklarını iddia etti. Olay, öğrencilerin teneffüste olduğu bir sırada meydana geldi. Çocuklar, okulun yakınındaki bir alana inen gümüş renkli bir cisim ve cismin etrafında dolaşan küçük, siyah gözlü varlıklar gördüklerini söylediler. Bazı çocuklar, varlıkların kendileriyle telepatik olarak iletişim kurduğunu ve gezegenin çevresel tahribatı hakkında mesajlar verdiğini belirtti. Psikologlar ve U F O araştırmacıları tarafından ayrı ayrı mülakat yapılan çocukların hikayeleri şaşırtıcı derecede tutarlıydı. Olay, Zimbabwe'de ve dünya genelinde büyük ilgi uyandırdı ve çocukların toplu bir halüsinasyon gördüğü veya bir şaka olduğu iddialarına rağmen olayın gerçekliğine inanan birçok kişi oldu. Umarız bu gizemli yolculuk sizin de zihninizde yeni sorular ve olasılıklar yaratmıştır. Belki de gözlerimizin göremediği, aklımızın henüz anlamlandıramadığı çok daha büyük bir evrenin yalnızca küçük bir parçasına tanıklık ettik. Eğer siz de bilinmeyenin izini sürmekten keyif alıyorsanız, bu evrensel soru işaretlerini birlikte keşfetmeye devam edelim. Kanalımıza abone olmayı unutmayın ve en gizemli anlarda yanımızda olmak için bildirim zilini mutlaka aktif hale getirin. Bir sonraki anlatımızda bilinmezliğin perdesini bir kez daha aralayacağız. O güne kadar gözlerinizi gökyüzünden ayırmayın. Belki de cevaplar tam orada, yıldızların arasında saklıdır.